Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte <clears throat> arkadaşımla birlikte bir YouTube videosu çekeceğiz Roblox'ta. Adım Nevfelsiu. Hepsi birleşik, hepsi göçük. Yemedik. Bu ne oğlum? Imonika Teach French. French. Imonika French. E ne yapayım kardeşim ben burada? Vehicle Legends. Benim Mete. Biliyorum. Imonika olur. Imonika Teach French. Ben giriyorum şu an please. Timi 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 hostes. Evet arkadaşlar. Vehicle Legends'a giriyoruz. <clears throat> Joinleneceğim ona. Hop. Gir, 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 gir. Join'den please diye bir şeydi ama hala çevirip. Şey, o bana mı girecek, ben ona mı gireceğim belli değil. Herhalde ben. Yani o bana girecek. Yo, girdi bile. O zaman hemen geldim. İki dakikamız buna gitti arkadaşlar. Çünkü önceden Driving Empire'da oynuyormuş. O yüzden zaman ona gitti. Play dedim. E şimdi ona bir şey yazacağım. Imonika T G French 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 Imonika T G French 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 Imonika T G French Imonika T G T G French French Imonika T G French French. Hadi sen kardeşim ya.
Kanka. Nerede lan bu? Bulamıyorum, çıkacağım. Tursu neredesin ya? Tuğçe misin? Boxer Point. Girdim, onu merak ettim. Dur. Ayrıla basacağım, tekrar geleceğim. Girmiş. Neden bulamıyorum abi ben bunu ya? Neyse, Vehicle Legends'ta arkadaşlar. Aa. French, French. French, French, French. Yok. Evet, hemen otoban yarışına girelim. Esnefel. Bu kim? Ken Savoy. üç, iki, bir başlasın. Böyle yarıştan bir milyon iki yüz yetmiş bine ulaştıktan sonra mük bir araba yapacağız. bir milyon elli binim oldu da çok zor kasılıyor ya. elli binden sanki bir milyon altmış bin olacak. Yani bir milyon iki yüz yetmiş bin için bunu satmam lazım da satmayacağım abi. bir milyon altmış bin olursa eğer yarışlardan değil artık başka yerlerden kasacağız. Zaten tek kişi girdim. Yarışlar. Aa. Oha. Rekor mu geliyor? Rekor mu? Geldi, rekor geldi. Turşu mu değil? Turşu olsaydı belli olurdu. Ne olmuş? iki yüz bin. Hemen neyse. Oğlum elli dokuz oldu lan, bu ne?
İnşallah oyundadır ya. Oyunda değilse var ya. Her zaman da oyunda olup olmadığına bakmayacağım. Size buradan bakacağım. Bak. Tursu anime seviyorum sahne sekiz mi? Ne? Çıkmış mı lan acaba o? Bilmiyorum. Oo. Ali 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 Ali. Abi çok şey gittik. Bir dakika dur geliyor. Orada bir kaldırım gördünüz mü? Oo çok iyi. Bu dört yüz yirmi basıyor. Bak. Lan dört yüz yirmi biri gördü hatta. Nitrolu dört yüz yirmi dört. Oyunun en iyi motoru V S Legends. Oynadı. Araba. Araba var, motor var, uçak var, bot var. Her şey var bu oyunda. Çok güzel. Çok iyi. Abo. Şimdi geliyoruz işte. Yine olmadı, yine olmadı. Oo! Bir dakika şurada şöyle geleyim, sonra oraya atlamaya çalışacağım. Çünkü orada para, sonsuz sonsuz para şeyi var. Ama abi yok yok alınmıyor. Neden almıyor? Ben de buradan giderim. Oh yeah. Oh yeah.
İşte o daha iki yüz bin var ya. Abi neden iki yüz bin var Allah aşkına ya. Oğlum. What? Araba gitti. Şimdi. Abi nasıl o kadar paraya eriştim ve oyunun en iyi motorunu nasıl aldın? Arkadaşlar bu oyunun en iyi motoru şimdi size göstereceğim. Nerede? Dealer's Motorbike. Bakın buradan çıkıyorsunuz abi. Motorbike A T V'ler falan var. Geliyorsunuz bakın. Bunları geçin, bunlar çöp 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 bakın. İşte sekiz yüz elli bine bu araba, bu şey benim, ben kırmızı istiyorum. Bakalım bana şimdi kırmızı mı verecek? Bakın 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 bakın. Ben kırmızı istiyorum ve zaten kırmızı verdi. iki yüz bin daha kasalım, hemen geliyoruz. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. O iki yüz bini başka bir videoda kasarız. Çünkü bir milyon iki yüz yetmiş bin paramız olduğunda mükemmel bir araba geliyor. <clears throat> Görüşürüz. Bay bay. Allah durun durun. Bay bay.